Koxp'u iki türlü kullanmak istiyorum ben. Şu an mesela koxp açık ama bot başlat demedim. Ayarları yapmadım mesela. Şu an hiçbir skill falan yapmadım. Sadece itemden otomatik topla, kutu toplamak için. Hepsini topla diyorum mesela. Ben şu an elli atak yapıyorum. Acaba hani ban daha mı az sürede ban yerim diye. Ha, sadece mesela kutu toplama perisine para vermek yerine, köpeğe para vermek yerine kutu toplamak için böyle elle kesip arka planda şurada mesela görüyorsunuz topluyor. Kol, şey, koxp kutuları toplamıyor. Ama ben koxp'u başlat demedim yani arka planda belki yakalanmayız G M'ye. Elle oynuyoruz şu an. Hani mesela S V bile buradan yani koxp'tan değil. Bakalım. Yani şu an ok çıktı da. E, unique item arıyorum şimdi belki. Yani Mage staff falan çıkar. Priest'te Maul çıkar. Priest'te açabilirim hani. Bunlar banlanacak zaten iki gün sonra. Ya benim hedefim level kasmak da değil. Yani kırk kırk beş level olsun direkt farm yapacak yerlerin videosunu çekerim. Adrim'e giderim işte. Milletin slotuna kase atmam yani. Boş bulduğum slotlarda. Kelian falan bakarım. Goblin slotuna bakarım. Yani amatörce bir şeyler çekiyoruz şu an. Yani ara ara durduracağım videoyu. Sıkıcı olmasın, uzun olmasın diye. Unique item çıkarmak da zor.
Oğlum buradaki köyler nerede ki? Hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, dediğim görev bu. üç Iron Bar istiyor Heppa'dan. Bundan üç tane Bultre kestik. Bir de bir K istiyor. Bana verdiği şey otuz bir bu. Büyük ihtimalle bunu alırım. Asas gidersem diye. Bu on beş, on dörttü. Yanına koyacağım. Neyse alayım. Daha rahat keseceğim yaratıkları. Görevi aldım. Evet arkadaşlar, yirmi level oldum. Hmm, bir slot var. Çoğu kişi denememiş, bilmiyor da. Onu deneyeceğim. Şimdi arenanın arkasında, arenanın arkasında, e, val-, duvar eki kullanarak çıkacağım bu slota. Şimdi hmm, Kosp'un ayarlarına geleyim ben. Buradan wallhack'i açayım. Sonra şunları ayarlayacağız slota gidince. Slot burada. Arenanın arkasına gidiyoruz. Bilerek düşük leveli. Bakayım para atacak mı? Yemek yiyeceğim. A F K kalmam gerekecek. O slota bırakacağım. Ayarları yapacağım. Parayı da sıfırlamıştım da şuradan bir tane worm kestim. Bu kadar para var. İşte R P R'de size bakayım. yüzde doksan dokuz, yüzde doksan dört. Hani takı falan aldım işte. Şuradan duvardan çıkacağım. Asas skill'lere vereceğim. Daha vermem. Okçu olmam büyük ihtimal. Asas olurum. Çünkü Asas'ta M P rek item taktığı zaman ezik de olsa on beş A P'li falan hiç mana yemiyor. Denemiştim daha önceden. Slot burası. Şimdi ama T S, T S alsaydım keşke, bir deneyeyim de T S'siz. Çünkü hepsi birden vuracak bana. Unuttum T S'yi. Şimdi skill'lere vereyim ben buradan. Asas'a. Bunu açtım. Bunu açayım yirmi levelde. Tamam. Ben bir deneyim olmazsa T S basacağım. Şu manayı kullanmayacağım. dört yüz seksenlik çünkü manam iki yüz dört. Daha düşük mana aldım. Şu manayı aldım bitirmek için. Şimdi skill'ler. Bunların adlarına bakıyorum. Ya, Kosp'u daha detaylı tanıtırım sonraki videolarda. Şimdilik Rogue'ye Asas. Şu yüzdeye vurmayacağım. Şu iki skill daha ekledim. Bunlar vardı. Destekli dev falan açıyorsun. Wolf açıyorsun. Şu an yirmi levele zaten. Şimdi mana. Mana yüzde on iken en düşüğü doksanlık mı aldım ben? doksanlık aldım. Bunu yüzde otuz yapayım. Can'da yüzde yüzde kırk iken kaçtık? üç yüz, yüz seksenlik mi var bakayım. yüz seksen, doksan. Ama görev potu. Şurada quest yüz seksen, bunu seçeceğiz. Bunda görev potu manası da zaten ben parayla aldım. Şimdik item toplamında hepsini topla diyoruz işte tüm paraya kadar, merak ettim ne gelecek diye. Burada kime saldıracağın ismini yazıyorsun. Silan kalmış en son. Şimdi burada skill'leri legal kullan diyor, normal kullan diyor. Şimdi hani burada göre neden olmaz bizi büyük ihtimalle. R atak, hedefe koş. Tek sorun şu, mob ölünce kutu toplamaya da bekliyor. Burada çok zaman kaybediyor. Yoksa tek atıp geçiyor. Yanındakileri de bu sefer toplamıyor kutuyu. Bir şimdilik deneyelim bakalım. Şunu seçtim. Ayarları kaydet, başlat. Bakalım ne kadar para gelecek. Bekliyor işte burada, yandakine de alması gerekiyordu. Kutu açılmak için bu zaman kaybı. altı yüz coins geldi. Yani bende ne pire var ne bir şey var. Hiç sıfır yani oyun. Sıfır masraf. Sadece koxp var. Yani seri kesiyorum buradan. Level X'te geliyor. Level de atlar kendi kendine. Şurası çok kalabalık. Buraya girmek için T S lazım. Vuracaklar bana. Ha, otomatik potu da bak. iki yüz otuz potum var. Pot basar otomatik birazdan. Mana bu kadar. Şimdi hepsi birden vuruyor T S olmadığı için. Ben bir T S alayım. Parayı yine sıfırlayayım. Süre tutarız. Hani adam akıllı slotu bir deneyelim. Şimdi geldim slota. Bu bizim koxp T S'si bundan. Şimdi iki tane bundan olunca on nokta beş K, on K diye düşün. Şimdi T S basmak için şurada auto T S diyor. Kejon seçelim. Orada basacağız. Şunu ben yüzde altmış yapayım. Tamam, olay kaçık olsun. Şimdi şuradaki sayıları, şimdi mesela bunun ismi farklı. Kaptan diye geçiyor. Ekliyorum. Kaptan var. Hmm, biraz küçüğü var. Bunun ismi farklı. Yok.
Tamam. Bunları kesince bunun içinden büyük çıkıyor. On, on parasına bakacağım ne kadar veriyor. Şu an bu ikisi. Mermerle kaptan. Şu seçeneği bir kaldıracağım. Çünkü çok bekliyor. Ayarları kaydet başlattım. Şurada bak kendi kendine başla coinleri şey yapıyor. Şimdi sıfırladım. Hani süre tutuyor. Kazanılan coin'i gösteriyor. Bak şu an T S işini bastı. Kejon oldu. Buradan bir azaldı. Bunu biraz kesmiyor. Neden vurmuyor? İsme göre saldır dedik. Yani ben en iyisi bunu isme göre otomatik seçim deneyim bir. Ayarları kaydet. Bot başlat dedim. Bu niye koşmuyor? Hedefe koş. Ya Kosp'un ayarları bozuldu galiba. T S'ye basınca sapıttı. Şimdi ilk elle denemek için kestim şunun büyüğünü. seksen iki coin sattı. Bak bir daha keseyim. Ya bunlar para vermeyecek gibi. Şu ufakları sadece para verecek. Şu an Kosp kendi alıyor. Mesela altmış dört artı şu görev bitimini alıyor. Neyse. Şu Rite kaptanı kesiyorum kırmızı hani. Levelime göre zor. Bu da hiç para vermedi. Sadece bunu atıyor. Yani Kosp'ta sadece ben şunları kesmeyi yapacağım. Bunları da seri seri kesebilirsem. Mesela alt M S çıktı mesela yedi yüz coins attı. İşte eskiden bunlar yakmalık atardı. Opal safir atardı. iki üç sene önce ben burada dururdum. Hatta burada partiler olurdu. Ben sadece o zaman bunları keseceğim. Yani koxp'u ayar çekmem lazım. yedi yüz altmış beş K verdi. Mesela bunu kesiyorum. Hiç para çıkmıyor içinden. Gerek yok. Bunları kesmeyeceğim. Sadece bunları keseceğim. Ve şu karşıdaki kadın olanları keserim. İşte yemek yiyene kadar A F K kalmak için gözden ırak slot, yani burada kim gelecek de kase atacak. İçinden hem neler çıkar ona bakarım. Eskisi gibi opal safir atıyor mu acaba? Neyse şu koxp'un ayarlarını yapayım da videoya devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, yine geldim. Az önce T S vardı galiba, çalışmıyordu koxp. Şimdi Koxp'a geldim. Sadece şu ismi seçtim. İsme göre başlat dedim. Tamam. Şimdi seri seri kesiyor ama parayı toplamadan gidiyor. Çünkü şu seçeneği kaldırdım. Burada çok bekliyordu kutu açılsın diye. Bak şimdi mesela yavaş yavaş topluyor. Üstünden tekrardan geri geçerse belki. Şimdi mesela bunu yanından geçerken kutuyu kayboldu. Ya bazen almıyor da öbür türlü de çok yavaş oluyor, deneyeceğim. Mesela şunun kutusuna aldı galiba. Şimdi çıkanı kesiyor. Çok seri, bu levelde bile çok seri kestiğim için sadece sorun şunlar bana vuracak T S olmadığı için. Hani onlar da bana az vurur büyük ihtimalle. İşte on beş on beş vuruyor. Hani potumu basarım. Sırf merak ettiğimden eskisi gibi bir şeyler atacak mı diye. Level de kasmış oluyoruz arada. Mesela şu an slotun çıkmasını bekliyor. Bu, şu, şu sistem geldi eski kostları önlemek için. Ben bunu girmezsem, hani bilgisayar başındaysam girmezsem kutuları kost toplamıyor. Şu an mesela girmiyorum bilerek. Toplamıyor. Parayı toplayamıyor yani kostlar için. Ama ben bunu girdiği zaman hem bana defans gemi geliyor. Bak paraları almaya başladı bile. Yani içinden her türlü çıkan itemi alacak. Koxp'un şu özelliği daha var. Ee, korumaya tıklıyoruz. Şimdi slota gelenleri kontrol et falan. Bunu detaylı sonradan açacağım da. Burada önemli olan ban. Alttan ban atmaya başlarsa G M hemen town at, botu durdur diyor. T S varsa T S siliyor. Bu hani G M yarım saat sonra girip devam edersin Koxp'a. Bunu açayım. Hani ben bilgisayar başındayken G M ban atmaya başlasam hemen town atacak otomatik. Ayarlarınız kaydedildi. Şimdi yirmi K oldu. Şunu da sıfırlayayım. Şimdi şurada istatistikler gösteriyor. İşte bir buçuk saattir oyundaymışım. Şimdi mesela kaç K gelmiş? Dakikada altı K geliyor diyor. Şu an yirmi K olmuş. Ben şimdi sıfırla diyorum. Şimdi şu an başlangıç coin'i yirmi iki K olmuş. Buradan aldım. İşte kazanılan coin diyor mesela yedi yüz coins hemen buradan geldi. Bir daha aldım. Bunları topluyor otomatik koxp. Kullanılan potları da yazıyormuş. Bak bunları daha yeni fark ettim ben. İşte dakikada gelen coins bir dakika olması için X P hesaplıyor. Çok güzel bir şey. Yani benim süre tutmama gerek kalmıyor. Bazen unutuyorum. Buradan bakacağım. Şimdi manayı falan basıyor kendi kendine. iki yüz yirmi üç mana.
iki yüz yirmi iki oldu. Ya şu dört yüz seksen verdiği için ve iki yüz otuz bir olduğu için ziyan olacaktı. Şunları aldım. Ucuzdu zaten. Bu bitene kadar dursun işte burada. Bu görev potu zaten yüz seksenlik basıyor. Şunlar işte defans, A C, S C falan. O oyun kendi seviye basıyor. Şuradaki Swift'e. Bakalım hani zaten yüzde seksen dörde seksen. Yani sıfır masraf gibi bir şey oluyor. Tek sorun bazen tek attığı için kutu kaçırıyor yanındakini ama şu bölgedeki mesela topladı bir tane. Üç, ikinci kutu, üçüncü kutuyu da aldı. Yani büyük ihtimal bir iki tane kaçırır, ondan da bir şey olmaz zaten. Öbür türlü çok seri kesmiyor. Hatta deney, denemeyeyim de slot bozulmasın şimdi sonra denerim. Şimdi bunu kesiyor, öl-, ölmesini bekliyor. Bu şu an mesela çekti gitti ölmeden, onu tek attı geçti. Kosp'ta şey var mesela. Başlattığın yere kendi geri dönüyor rotasına. Hiçbir yaratık da olmayınca ortaya noktaya geliyor. Çünkü şurada ileride de yaratıklar çıkıyor. Bak şu an olduğu yere doğru hemen bunun yanına koştu. Ha, orada bıraksaydım bunu yetişemezdi. Hep sabit olduğu yere geri dönüyor. Şu an slot yok mesela. Buradakine yetişiyor. Neyse. Uzun tutmayayım lafı. Az önce monster almıştık. Diğerlerini kesmiyorum para atmadığı için çok. Şu an iyi bunlar. Sadece çöp atmıyor. Çöp atsa güzel olur. Üstümde hiçbir şey de olmadı yani, gelmedi. Şu an hepsi bana vuruyor mesela. İşte biraz pot kaybımız olacak ama olsun. Mana çok az gidiyor. Mana basmıyor zaten skill'ler. Yani mesela beş mana yiyor. beş mana yiyor. on mana, yirmi mana yiyor. Çok hızlı level atlıyorum ya. Neyse. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim, geri geldim. Şimdi bak hiç şey yapmadım. Ee, ne diyordu? Başlangıç coin yirmi iki K. yirmi üç yirmi dört dakika oldu şimdi, yirmi üç yirmi dört oldu. Kazanan toplam coin yüz yirmi bir K. Hani yirmi iki dakikada yüz yirmi iki K, on dakikada altmış K. Değer mi? Değmez. İşte burada kullanılan bunlar eskiden yazmıyordu, şimdi yazmışlar. Koxp'u bile güncellemişler. İşte on dört tane şu görev potundan kullanmışım. yüz seksenlik yirmi tane mana. <laughs> Ama doksanlık zaten. Bu para bile değil. doksan coins mi kaç coins neyse. Dakikada geleni ortalama şey yapmış. üç buçuk K. X P'de işte yirmi, yirmi leveldim, yirmi altı level olmuşum.
Ya bu slotu bilen, şöyle göstereyim. Eskiden şuralarda falan böyle mageneler olurdu. Bu artı sekiz yakmalık atardı hani. Staff mutaf atardı. Artı opal, safir, kristal atardı. Bayağı karlıydı slot. Ama şimdi ne çöp atmış ne şey. Tek monster aldım. İşte neyse ya, pot paramız çıktı. Ben şimdi koxp'u durduracağım. yirmi altı level olmuşum. Şimdilik hedef Keylan'a bakacağım. Keylan boşsa yani orada çöp de çıkıyor. on beş yirmi kaldık, beş kaldık neyse. Hani hem M P R şey atar belki. Knife atar, bıçak. Hani onu takarım, atağı düşük olsa bile hani mana yemez. Neyse ben durdurayım, azıcık level kasayım hızlıca. Ya bu slotu bayağıdır bir, bir çeken yok zaten, şey lazım. Wallhack lazım. Şuradan tırmandım ben. Ya da onun görevi falan vardı. Işınlanıyordu N P C'den buraya. Hani videoyu çeken görmedim. Hani nadir slot diyeyim. Hani denemiş olduk hani. Eskisine göre kötü. Ya jackpot falan patlama olayı vardı. Hani bin patlıyordu. Belki bu olsaydı, patlasaydı bir şeyler. Yine gelirdi de neyse. Şu an denemiş olduk. Kazanç yok diyelim. Şeyi de göstereyim mesela. Koxp'un şu seçeneğine basınca yani çok yavaş dönüyor şimdi bakın. Kesti, bekliyor. Normalde tak buna koşması lazım. Ama bu hiçbir kutuyu kaçırmaz böyle yapsam. Şimdi bunu kesecek hızlıca. Şimdi bekleyecek. Zaman kaybı. Öbür türlü patır patır koşuyor. Bir oraya koşuyor, bir oraya koşuyor. Bakın slotlar şu an boşta bekliyor yani. Onun için bunu bazen kapatıyorum, bazen açıyorum. Neyse durdurayım ben botu. Tohumumuzu atalım.